Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde gelecekte lokantalarda elektronik menü ve bilgisayar oyunlarının kullanılmasıyla ilgili yazılmış bir Arapça metni ayrıntılı şekilde Türkçe'ye tercüme edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar başlığımız Mevaidu Ta'amin Elektroniyetu ve El'abul Hasubin fi Meta'imil Mustakbel. Gelecekte lokantalarda elektronik menüler ve bilgisayar oyunları olacak. Mevaid, mevaid madde, mevaid çoğulu, mevaid ta'am yani yemek menüleri. Bunu yemek menüsü şeklinde tercüme edebiliriz. Elektroniye elektronik, el'ab oyun, hasub bilgisayar, el'ab hasub bilgisayar oyunları, met'am lokanta, metaim lokantalar, müstakbel gelecek. Bedeet metaimul emrikiyetun ve urubiyetun ve yabaniyetun bi ihtibaril teknolojiya cedidetin tesmehu li zebaini metaimi bi ihtiyari bi ihtiyari ma yuridune tenavulehu min kaimetin elektroniyetin bedelen min nadilin ya'ridu aleyhim el hiyarati. Bu uzun cümleyi şu şekilde çevirebiliriz arkadaşlar. Amerika, Avrupa ve Japonya lokantalarında müşterilerin yemeği, e, yeme, yemeği istedikleri, yani istedikleri yemeği garsonun garsondan garsonun e, garsonun seçenek sunması yerine elektronik menüden seçmelerine izin veren yeni bir teknolojiyi denedi. Bedet yeni bir teknolojiyi denemeye başladı şeklinde tercüme edebiliriz. Bedeet metaimu, bedeet başlamak. Amerika, Amerika, Avrupa, Avrupa, Yabaniye, Japon. İhtibar, burada arkadaşlar denemek. Ee, ihtibar, denemek. Bedeet başlamak, bede fiil kökü. Teknolojiye teknoloji, cedideten yeni, tesmehu, semaha izin vermek, zebun müşteri, zebain müşteriler. Bir ihtiyar seçmek. Metaim söylemiştik arkadaşlar. Lokantalar, metam tekili. Erade istemek, yürüdüne istedikleri, tenavulu yemek yemek. Ekele fiilinin eş anlamlısı, tenavele, ekele. İkisi de kullanılır. Kaime, elektroniye, menü. Elektronik menü. Ka, e, elektroniye, elektronik. Kaime, liste. Menü. İkisi birlikte kullanıldığı zaman elektronik liste, elektronik menü. Bedelen min yerine nadil garson. Ara, ya'ridu, arada, ya'ridu, arada sunmak. Aleyhim onlara yani müşterilere. El hıyarat seçmek. Hıyarat seçmek. Bunu tekrar çevirelim arkadaşlar. Amerika, Avrupa ve Japonya lokantalarında müşterilerin yemeği istedikleri yemekleri garsonun Seç, e, garsonun kendilerine suç, e, kendilerine sunduğu seçeneklerden seçmek yerine elektronik menüden seçmelerine izin veren yeni bir teknolojiyi denedi. Bu şekilde çevirebiliriz arkadaşlar. Ve tekulu şerikatu leti tebi'u teknolojiye kavaimil et'imel elektroniye. Burada şu şekilde çeviririz arkadaşlar. Ve tekulu şeriketu leti tebi'u teknolojiye kavaimil et'imel elektroniye. Elektronik yemek listeleri teknolojisi teknolojisini satan şirket şöyle diyor. Şu tebi ba'a yebi'u tebi'u satmak. Teknoloji teknoloji kavaimel at'imel elektroniye bu tamamıyla bir bir arada kullanılır arkadaşlar. Tek, e, elektronik yemek listesi, elektronik yemek menüsü şeklinde de çevirebiliriz. İnne hazel uslube uslubel uslubel hadise yumkinu en yectezibe sigare sinni ve yerfa'u iradat li'ennehu ila canibi vücudil suvarin fotoğrafiyetin cezzabetin lil mekulati. Buraya kadar tercüme edelim arkadaşlar. Ve tekulu şerikat lleti tebi'u teknolojiye kavaimil at'imel elektroniye, elektronik yemek menüsü teknolojisi şirketi şöyle diyor. İnne hazel uslub, bu yöntem, bu modern yöntem yaşı küçük olanları kendisine çekecek ve gelirleri artıracaktır. Çünkü bu bu sistemde yiyecekler, yiyeceklerin yiyeceklerin kendilerine yiyeceklerin e, cezbe yani yiyeceklerin ilgisini çekecek fotoğraflar bulunmaktadır. Suverin fotoğraf. Fotoğrafiye zaten biz de kullanıyoruz. Araplar, Arapçaya da geçmiş. Foto, Suverin fotoğrafiyen görsel fotoğraflar. Yani fotoğraflar. Yiyeceklerin fotoğrafları yaşı küçük olanları kendisine çekecek ve gelirlerin artmasını artmasına imkan sağlayacaktır. Bu modern yöntem. Seyete seyyetemekkenune kezalike min müşahadetil tilfaz fi esnai tenavulil aşai ve mumaresetil el'abil hasub. Temekkene min yani olanak sağlayacaktır. Böylece akşam yemeği esna, akşam yemeği yerken akşam yemeği esnasında Bilgisayarla oyun, bilgisayar, mumaresel elab, bilgisayar oyunları, mumaresel el'abil hasub, bilgisayar, hasub bilgisayar, el'ab oyunlar, mumarese oynamak. Akşam yemeği esnasında televizyon izleyecek ve bilgisayar oyunları oynayacaklardır. Oynamalarına imkan sağlayacaktır. Ve kad bedeet fi'liyen ba'dul şerikatel yabaniye ve şerikatul Microsoft el emrikiye el imlaqatu bi intacil haza nizam. Fiili olarak bazı Japon ve imlaka dediği arkadaşlar burada büyük, dev, koca. Yani büyük, Amerikalı büyük Microsoft şirketi bu buna bu sistemi üretmeye başladı. İntaç üretmek, haza nizam sistem, nizam sistem. Fiili olarak bazı bazı Japon, yabaniye Japon, bazı Japon ve büyük mikro ve Amerikalı büyük Microsoft şirketi bu sistemi üretmeye başladı. Haysu tekulu Microsoft an nizamihal cedideti innehu seyuhavilu maide bil kamil ila şatin vahidetin kebiretin ta'mel bil lemsi tutihu lil umelai talab ma yuridunehu ve fi vaktin nefsi yestemi'une lil musika ve yumarisune el al'abe. Microsoft bu sistemle ilgili şöyle söyledi, şöyle söylüyor. Microsoft bu sistemle ilgili şöyle söylüyor. Cedid yeni nizam sistem. İnnehu seyuhavvilu maide bi kamil ila şaşatin vahidetin kebiretin. Sofra büyük bir ekranın önünde önünde olacak. Şaşa ekran. Ta'melu bil lems. Ve e, şurada arkadaşlar şöyle de çeviririz. Maide sofra. Yani sofranın tamamı büyük bir ekranın ekranın içerisinde ekranı içerisinde olacak. Yani ekranın içerisinde sofranın tamamı, büyük bir ekran içerisinde sofranın tamamı olacak. Yemek sofrasının tamamı olacak. Ta'melu bil lemsi tutihu lil umelai talebu ma yuridunehu. Dokunmatik, lems dokunmatik. Umela müşteri anlamına gelir. Burada iki anlam vardır. Çalışanlar ve müşteri. Burada müşteri anlamında kullanıyoruz. Burada e, müşteri anlamında kullanıyoruz çünkü cümlenin gelişine göre dokunmatik talepler buradan anlıyoruz. Talebe yani müşterinin istediği. Ve ta'melu bil lemsi tutihu lil umelai talebe ma yuridunehu.
Dokunmatik olarak çalışacak. Müşteriler istediklerini talep edeceklerdir. Ve fi vaktin nefsi ve aynı zamanda müşteriler müzik dinleyecek ve oyun oynayacaklardır. Etaha izin vermek. O melai burada müşteriler talabe istemek, erade talebe talep etmek. Yuridu istedikleri. Fi vaktin nefsi aynı zamanda. İstema'a dinlemek, musika, müzik dinlemek. İstema'a musika ikisi birlikte kullanılır, müzik dinlemek. Musika, müzik. Yumarisu maresel el'ab oyun oynamak. Yani bilgisayar oyunu. Ve rağme ennel nadil en nadil en nadile seyebqa rakiseten esasiyeten li takdimil etbaqi fi metaimil elektroniyeti. Bu gelişim ve rağmen buna rağmen yani yukarıdaki gelişmelere rağmen gelişme buna rağmen garson tabakları loka, e, elektronik lokantalarda tabakları dağıtan kişi olarak kişi e, kişi olarak oranın temelini oluşturacak. Yani garson elektronik lokantalarda tabakları dağıtan esas kişi olmaya devam edecektir. Ve inne nadil garson S B K kalmak rakizeten esas temel esasiye de temel esas temel biz de kullanıyoruz dayanak esas dayanağı yani ma, e, elektronik metaim elektroniye elektronik lokantalarda garson tabakları sunmada yani dağıtmakta tabakları vermede esas dayanak olmaya devam edecek. Rakize esa, e, dayanak. Ve inne Microsoft tera ala mevki'iha ala internet enne hazihi teknolojiye tumessilu müstakbel. Microsoft bu teknolojinin gelecekte bir yeri olacağını görüyor. Bir yer konum edineceğini, bir yer kaplayacağını, kendisine yer edineceğini görüyor. Fehiye setugayyiru uslubel tesavvuki ve terfiye vel hayat ve tenavul aşa. Ve bu, bu yani teknoloji, lokantadaki teknoloji, fehiye lokantadaki teknolojiye gidiyor. Bu teknoloji alışveriş, eğlence, hayat ve akşam yemeği tarzını değiştirecek. Terfiye, eğlence, tasavvuk, alışveriş, hayat, bizde konusu hayat, yaşam, tenavülü aşağı, akşam yemeği yemek. Aşağı, akşam yemeği. Min nahiyeti saniye, diğer yandan, yani ikinci yandan demeyiz, diğer yandan, ikinci olarak şeklinde çevirebiliriz. Yettehizu el amilune bi meta'il urubiye mevkifen haziren nahve hazil sar'al teknolojiye. Diğer yandan Avrupa'da çalışan işçiler bu çılgın teknolojiye tavır alıyorlar. Bu çılgın teknolojiye dikkat edilmesini dikkat, tavır alıyorlar. Ee, burada hazir yani bir şeyin tehlikeli olması. Mevkif hazir yani konumunun dikkat çekmek. Bu duruma dikkat çekiyorlar, tavır alıyorlar. Sar'a teknoloji, çılgın teknoloji. Sar'a, sara. Sara hastalığı var ya bizde, biz burada teknolojinin sar olması demeyiz, çılgın deriz. Haysu yu'teberu tenavulul aşa'i fil haric takliden ya'temidu ala fennil tecazubil etrafil hadis ve ihtiram adabil maide. Haysu yu'teberu çünkü haysu burada çünkü bunu bağlacı olarak çünkü de kullanabiliriz. Bu bağlamda da diyebiliriz. Çünkü geleneksel dışarıda geleneksel akşam yemeğinin yemek, akşam yemeği yemeği esnasında sohbet edilir. Sofranın adabı ve e, sofraya saygı saygı vardır. İhtiram, saygı, adab-ı maide sofra adabı, sofra adabı ve saygısı, sofraya sofra adabı, sofra adabı vardır ve sofradakilere saygı duyulur ve sohbet edilir. Burada arkadaşlar tecazubül etrafil hadis bu üçü birlikte sohbet etmek anlamındadır, kalıptır. Fende sanat, yani sanatı, sohbet etme sanatı. Çünkü şu şekilde çeviririz. Bu bağlamda dışarıda geleneksel akşam yemeği, akşam yemeğinin, akşam yemeğinin, akşam yemeği sofra adabına, saygıya ve sohbet, sohbet etme, etme, etmeye dayanır. İ'temede ale dayanmak, itimat etmek, dayanmak. Yu'teberu sayılır, kabul edilir. Aşağı akşam yemeği, hariç dışarısı, takliden geleneksel. Bu şekilde çevirebiliriz arkadaşlar. Ve li tevdih zalike tekulu en-nadile cuyufena elleti ta'melu fi ahadil meta'im meta'imil asime el-Belcikiye Brüksel. Bu durumu Belçika'nın başkenti Brüksel'deki lokantaların birinde çalışan garson Cuyufena şöyle açıklıyor. Vedeha açıklamak. Zalike bu durum. Tekulu söylüyor. Nadile garson, bayan garson. Cuyufena garson ismi Cuyufena. Am amile çalışmak. Te'melu bayan çalışıyor yani.
Metaim, ahadil metaim lokantaların birinde Asime başkent Belçika. Belçika burası Belçika, Belçika, Brüksel Belçika'nın başkenti. Belçika'nın Belçika'nın başkenti Brüksel'deki lokantaların birinde çalışan garson, garson, bayan garson e, Cüyfena bu durumu e, şöyle açık e, şöyle açıklıyor ve şöyle diyor. İnne ahadel zebainil yertadu el met'ame muzu isneyn ve hamsin ammen. Müşterilerinden birisinin elli iki yıldır lokantaya geldiğini ve hiye ta'rifu zevcetehu ve ibnetehu ve o müşterinin eş, karısını ve kızını tanıdığını tanıdığını ve onları ve tudifu mütesaileten ve onları konuk ettiğini, karşıladığını söylüyor. Burada tudifu, edafe, yudifu misafir etmek, konuk etmek, mütesaileten yani hoş karşılamak anlamında kullanılabilir. El min efdali en yurahhibe bihi cihazul hasub. Onları bilgisayarın karşılaması daha mı e, tercih edilir? Yani onları bilgisayarın cihazul hasub yani bilgisayar aleti. Onları bilgisayarın bilgisayar aletinin karşılaması, selamlaması daha mı iyidir? Min eftali daha mı iyidir şeklinde çeviririz. Yurah, rahhabe bi selamlamak, karşılamak, hoş geldin demek anlamda kullanılır. Cihazul hasubda bilgisayar. Arkadaşlar bu parçamızda oldukça önemli kelimeler var. Bu kelimeleri defterinize not edip çalışırsanız Araplarla iletişime geçtiğinizde rahat edersiniz.